Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Altın ve gümüşün çok sert hareketler yaptığı dakikalardan geçmekteyiz. Piyasalar bir anda karıştı. Ee, şimdi altın tarafında özellikle altın ons fiyatında yükselişe dair beklentilerimi zaten size dile getiriyordum. Mevcut durumun bunu desteklediğini, e, düşüşe dair şu anlık henüz bir işaret olmadığından bahsetmiştim. Hafta başında bin dokuz yüz altmış hatta bin dokuz yüz elli sekizlere kadar geri çekilen ons altında bin dokuz yüz elli iki seviyesi kırılmadıkça benim yukarı yönlü beklentim devam ediyor diye tweet atmıştık ki bunu da videolarda belirtmiştim. Ee, bakın bu destek hattı çalıştı, yani burayı kırmadı. Zaten burada da yukarı giden bir, e, ivme vardı ve bununla beraber bin dokuz yüz doksan seviyelerine kadar çıktık. Muhtemelen önümüzdeki saatlerde veya günlerde iki bin dolar seviyesi test edilecektir. Şimdi iki bin dolar tabii ki psikolojik bir seviye. Ons altında, e, üzerine kalışlarda, e, altındaki hareket bir anda hızlanabilir. Nereye kadar? İlk etapta arkadaşlar iki bin seksen iki bin yüz otuzlara kadar çok sert hareketler görebiliriz ons altın tarafında. E, şimdi ons altındaki bu hareketler aslında beklediğimiz hareketlerdi. Daha bugün videoda belirttim. E, ons altın düşüşe dair henüz bir işaret olmadığını, mevcut durumun, dünyadaki mevcut durumun altının yükselişini desteklediğinden bahsettik. Gümüşten zaten aylardır bahsediyoruz ve bugün de gümüşte, e, çok sert hareketler yaptığını görmekteyiz. İç piyasada T L tarafında, yani hem dolar T L hem gram altın tarafına bakacak olursak bugün swap olayı vardı. Bir anda işte Londra'daki faizlerin, e, artmasıyla beraber T L faizlerinin borsaya gelen satışlar vardı. E, şimdi dolar T L'de tabii yukarı gitmesi, e, önlenmeye çalışıyor, çalışılıyor ve bununla beraber işte dolar da bir miktar yataya bağladı ama hala güçlü duruşunu devam ettiriyor. Yani kritik bir destek hattı kırılmış değil. Ona da bakacağız videoda. Şimdi ons altında bizi neler bekliyor? Şimdi arkadaşlar ons altında bin dokuz yüz seksen üç seviyesi bir destek aranıyorsa kısa vadede destek. Buranın üzerindeki hareketlerde iki bin dolar civarları muhtemelen test edilecektir. iki bin dolar üzerindeki hareketlerde de ilerleyen zamanda iki bin seksen ve iki bin yüz otuz, iki bin yüz otuza doğru hızlı hareketler görebiliriz. Şimdi hani buralardan bir düzeltme gelir mi? Çok yükseldi ons altın. İşte aylardır yükseliyor, haftalardır yükseliyor. Her raporda, her haberde ons altın yükselişine dair raporlar, analizler görüyoruz. Ee, yani şu anlık mevcut durumda ons altın düşüşüne dair tekrarlıyorum bir emare yok, bir işaret yok arkadaşlar. Yani baktığımız zaman hani bin dokuz yüz elli beş, hani rakamlar değişti. bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli sekiz rakamı kırılmalı ki hani şöyle bir Ee, geçen bir yatırımcı var, Deniz, Deniz adında. Ee, onun dediği gibi hani şöyle bir yüz yüz elli dolarlık bir hareket gelsin. Ama onun bile şu anlık e, zor olduğunu görmekteyiz. Yani o hareketin gelmesi için bin dokuz yüz elli sekiz seviyesinin kırılması lazım. En azından piyasaya bir sürü insan girdi. E, altın tarafını dünyada küresel olarak baktığımızda en azından onların silkelenmesi veya da pozisyonlarından e, kurtulması için onları silkelemek amacıyla e, böyle bir düşüş gelmeli. O düşüşün gelmesi için bin dokuz yüz elli bir seviyesinin altına inmemiz lazım. Buranın altına inmedikçe zaten yükseliş hareket devam edecektir ons altında. Benim beklentim bin dokuz yüz seksen seviyeleri artık bir destek oldu. bin dokuz yüz seksen seksen üç olmadı şu an ama olacak gibi duruyor. Yani çünkü hareket daha yeni başladı. Ee, yeni bir spike hareket geldi. iki bin dolar üzerinde iki bin seksen ve iki bin yüz elli dolarlara doğru ilk etapta hareket hızlanabilir. Peki gram altın tarafında son durum nedir? Gram altın tarafında da yeni rekoru görmüş olduk. E, dört yüz kırk yedi rakamı görüldü. Gram altında tarihi zirve yenilenmiş oldu. Şimdi dört yüz otuz altı seviyesinden bahsetmiştik. Bakın bir geri çekilme olmadı. Yani bu desteği kırmadı. Şimdi baktığımız zaman e, destek hattımız hani yavaş yavaş böyle dört yüz otuz altıdan nereye doğru kayıyor? dört yüz otuz sekiz dört yüz kırka doğru kayıyor ufaktan. Hani bir düşüş gelmesi için en azından bu rakamın altına inmesi lazım. Şimdi baktığımız zaman ons altın yukarı ivmelendi. Dolar T L desek hani swap olayları vesaire ama bir türlü e, düşürülemedi. altı doksan yedi altı doksan altı civarlarında gitgeller yapıyor. Hadi gelsin altı doksanlara. E, yani gram altında çok ahım şahım bir düşüş gözükmüyor arkadaşlar. Kısa vadede dört yüz altmış dört yüz seksen aralığına doğru hızlı bir çıkış görebiliriz gram altında da. Hani bir destek arıyorsak dört yüz otuz sekizdir. dört yüz otuz sekiz altında ben kendi adıma geri çekilmelerin alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum. İşte dört yüz otuz sekiz altında dört yüz yirmi iki seviyesi var ama buranın gelme ihtimali birazcık daha şu anlık azaldı arkadaşlar. Dediğim gibi dört yüz otuz sekiz üzerinde e, hareket dört yüz altmışa doğru ilk etapta dört yüz seksene doğru e, hızlanabilir. Tabi orta ve uzun vadede beş yüz T L ve üzeri gram altında muhtemelen gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi gra-, o şeye bakalım, gümüş dolara. Gümüş dolar çok güzel çıktı. Ee, şurada çok güzel bir hareket yaptı. Şu an yirmi beş kırklardayız. Az önce Twitter tarafından da paylaştım sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. yirmi üç seksen ana destek hattı oldu. Üzerindeki hareketlerde yirmi beş elli, yirmi altı yirmi, yirmi yedi dolar direnci hedef demişiz. Ee, şimdi yani yirmi dört, yirmi üç seksen. Evet. Hani şu destek hattımız yirmi üç seksene doğru şöyle bir kaydı arkadaşlar.
Ee, yani gümüş dolarda da yirmi yedi dolara doğru hareketin başladığını ben düşünüyorum. Yani bir geri çekim olursa yirmi dört seksen, işte yirmi dört yirmi destek hattı var. Buralarda tutunmak isteyecektir. İlerleyen günlerde e, ya da saatlerde yirmi beş elli, yirmi altı yirmi, yirmi yedi dolara doğru sanki çıkış hareket devam edecek gibi duruyor. Ben geri çekilmelerin sınırlı olacağını düşünüyorum. Hani çok bir geri çekilme olursa bunların da aylık grafiğe bakarak bir alım fırsatı olabileceği kanaatindeyim. Yani bakın aylık grafiklerde bir mum kapandı. Temmuz ayı mumu. Ağustos'ta bakın bunun yukarısına başladı. Bu şekilde devam ederse hani buralarda sıkışma bile olsa ilerleyen dönemlerde belki de ons altın gibi şu çanağı tamamlayacak. O yüzden ben gümüş dolar tarafında pozitif duruşumu devam ettiriyorum. Bunu on yedi on sekiz dolarlardan beri söylüyoruz zaten. Aylık grafiklerde gayet pozitif. Gram gümüş T L. Evet, şöyle yanlış yazdık. Hemen şöyle bir grafiğimizi sıfırlayalım. Burada da rekorlar geldi mi? Henüz gelmemiş ama yakın. Ee, şimdi bir ayağı T L tabii bunun. Hani e, bir ayağı da gümüş. beş yetmiş iki, beş yetmiş üçler sanırım görülmüş. Evet, yani dediğim gibi bakın aslında çok bir şey değişmedi. Neler demiştik? beş kırk bir destek attı. Hani geri çekim olursa beş on beş, beş yirmi ihtimali var ama bu bile düşük bir ihtimal. beşin altını zaten beklemediğimi söylemiştim. Ee, bir destek hattı arıyorsak artık beş elli üçler bir destek hattı olmalı arkadaşlar. Yani şurada da şöyle bir görüntü oluştu. Normalde teknik analiz yapmayı bilen insanlar şunu bilecektir. Hani zirvelerdeyken şöyle bir tobo oluşmaz ama böyle bir görüntüde arkadaşlar, yani genellikle şu direnç kırılıyorsa hani şuradan şuraya baktığımız zaman beş on otuz kuruşluk bir, yani beş elli iki, beş seksen, beş doksan hattına doğru çıkış hareket devam edecek gibi duruyor. Yani gram gümüş T L'de arkadaşlar ben geri çekilmelerin alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Ee, çünkü hani burada da pozitif oldum zaten uzun zamandır belirtiyorum sizlere. İlerleyen dönemlerde altı yirmilere doğru, yani belki orta vade olabilir, çıkış hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Hani bir geri çekim olursa beş elli, on altında hani beş şuralar beş otuzların biraz ihtimali azaldı ama ya şimdi gram gümüş, hani gümüş çok fazla oynak bir şey olduğu için hani bir anda inip çıkma yani dakikalar içerisinde olabiliyor. O yüzden hani şu an ihtimali az demek e, saçma olur. Çünkü hani bu yedi yirmi dört, beş yirmi dört oynak bir piyasa, forex piyasası. Hani bir haber, bir şey, bir Amerika'dan gelen bir e, haber bir anda oynaklığa sebep olabilir ama genel trendi, yani yükseliş trendi bozacağını zannetmiyorum. Çünkü gelen haber akışları trendi e, çok fazla etkilemiyor arkadaşlar. O yüzden hani beş elli üç geri çekilmelerde, onun dışında beş kırk iki civarları olabilir. Hani bir geri çekilme olursa oralarda dediğim gibi ihtimal azalıyor. Yani yukarı rakamları test ettikçe beş seksene doğru çıkış devam edecektir. Üzerine kapanışlarda altı yirmiye doğru gram gümüş T L'de yükselişin devam ettirecek gibi duruyor. Şimdi hemen şöyle bir dolar T L'ye bakalım.
E, dolar T L arkadaşlar bir geri çekilme var şu anda altı doksan üç. Yani bugün swap olayıyla beraber tabii e, doların yukarısı yukarıya gitmesi istenmiyor. O yüzden swap olayından dolayı borsayı sattılar ama şu anda ufak bir geri çekilme var. altı seksen sekiz elli hani dolar T L'de bu desteğin çalışacağını düşünüyorum. altı seksen sekiz elli, altı doksan iki. Hani burayı kırarsa bu swap olayından dolayı o zaman hani altı seksenleri, altı seksen birler konuşulmaya başlanır. Ama altı seksen sekiz ellinin önemli bir destek hattı olduğunu düşünüyorum. Yani swap'la vesaire e, borsanın satış yemesi tabii olumsuz. Hani yabancı T L bulamıyor. T L bulamadığı için o yüksek faize e, en ucuz T L'yi herhalde borsadaki hisselerini satalar, satarak e, karşılıyor. Yani altı seksen sekiz elli önemli bir destek hattı. Buralarda muhtemelen tutunmak isteyecektir. Buraya kırarsa o zaman hani e, daha da müdahale artarsa altı seksen bir elli gibi rakamlar konuşulmaya başlanır ama bu swap olayında hani geçmişte kalıcı olmamıştı biliyorsunuz. Bir geri çekilme, çok sert bir geri çekilme gelmiş. Şuralardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama çok hızlı toparlayıp daha sonradan yukarı gitmişti. O yüzden hani bu destek hatlarını önemsiyorum. Yani dolar T L'de yükseliş trendinin hala korunduğunu düşünüyorum. Geri çekilmeler sınırlı olacaktır. Yani şuradaki gibi bir şey olur mu? Günlerce swap, e, yüksek faiz verilip yabancı borsaya satıp e, bu tarz bir şey olur mu? Yani bu tarz hareketler de genellikle geçici oluyor. O yüzden hani dediğim gibi destek hatlarının çalışacağını ve yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum ben dolar T L'de. Şimdilik piyasalardaki son durum bu şekilde. Ee, video mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Piyasalar bir anda karıştı. O yüzden hemen kısaca bir video çekeyim dedim. Hoşça kalın.